Önce yok olduğunu sanırsın, sonra var olmanın ne demek olduğunu anlarsın. İflas, hastalık, kaza, ölüm ve aşk acısı. Aydınlanmaya giden yoldaki fenerlerimiz. Biz ışıksak fenere ihtiyacımız olmuyor tabii ki. İçlerinde en masumu aşk acısı gibi görünüyor ama onu da ancak yaşayan biliyor. Dünyada olduğunu bilip de bir daha onu göremeyecek ya da ona dokunamayacak olmak sanırım en başında ölümden zor zannediliyor. Çünkü ölen severek gidiyor ama gidenin sevgisi hep sorgulanıyor. İnsan yokluğuyla mı başa çıksın, sevginin yokluğuyla mı bilemiyor. Ve bu ölümden zor geliyor. Ama finalde insan seveni unutamıyor da gidenden eser kalmıyor. İnsan, yani nisyan galip geliyor. Acıdan geçmeyen şarkılar gibi acıdan geçmeyen yaşamlar da eksik kalıyor. Neden mi? Çünkü tüm acılar bizi kendimize getiriyor. Tokat gibi çarpan hayat, uykudaki seni uyandırıyor. Sadece gerçek senle gerçek bir hayatın olur, diyor. Bize de bizi gerçek halimize dönüştürecek her şeye teşekkür etmek düşüyor. Biliyoruz ki aydınlanmamız için gerekiyor. Giden başkasını, kalan kendini buluyor.